Hadi evet, kafa topu oynuyoruz. Ben oh.
Bu maçı alacaksın.
Küçülür topu vermeler.
Fırtına gibi esiyorsun.
Bir sakatlık geçirmem.
İşte gol.
Hiçbir.
Harika bir maç oldu. Efsane olma yolunda ilk adımı attın.
Oynuyoruz işte bu. Üç bir kazanıyoruz. Karşı kafalar. İkinci maçımıza geldik. Arkadaşlar ikinci maçımıza geleyim, ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Bir, iki, iki, iki. Ben gücü seviyeyim ya iki seviye.
Süper güçleri kullanmak için iki süper güçten birini kullan.
Çıkalım. Bir dakika Allah'ım ya, don bir don yeter. Şöyle don işte bu. Aslında ben de futbol oynuyorum. Gerçek hayatta bu kadar futbol önem verdiğimi kimse bilmiyor ama futbol önem veriyorum. Bu futbol okulu videosunu sanmıyor. Okulum ya. Fut, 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 fut. Akşam maç değiştirim. Sıfır
Harika. İlk maçını kazandın.
Bir maça gelince hemen geliyorum. Evet hemen geldim. Şöyle bu kadar. Kale değişikliği oldu. İkinci yarı. doksan saniye yani doksan dakika. Boyunca maç. Yetmez. Küçükleşmenin içindeki yolunu arasında önünün arasında benim içinde benim içindesin benim içindesin dışarı çıkarmışım. Ne oldu? Evet, yok. Tamam. Sen yerinde dur. Üç bir. Sen yerinde dur. Kaçın. Evet, üç bir üç.
Ya ben niye böyleyim ya? Neyse içeride kaybetsem. Ağzım bu gol. Ne diyor size? Ne diyor? Bunlar kardeşim beş tane gol atmışım, o bana dört tane atmış. Ne alaka ama? Aldılar arkadaşlar işte bu kadar ya. Kadar. Diyorsunuz şimdi ağzı açık kaldı. Beş gol yemiş olabilirim ama bir şey olmayacak bak. Orada adam zıplamayı da bilmiyor ya. yedi tane gol attım ben ona ya. Kardeşim bak benim benim Lila sekiz gol yemiş. Uy, altı gol yemiş yüzünden. Gerçekten ben kaleciyim arkadaşlar. Bu arada ben kaleciyim arkadaşlar. Futbolda size söylemiş olayım değil. sekiz gol. Ve maç bitti. Akşam geriden geliyorum. Akşam akşam geliyor. Akşam maça gelmiştik. Açmayı unutmuşum. Uf. İyi ki de zıplamışım arkadaşlar böylelikle. Kafayı vurdum. Ya arkadaşlar gol gördünüz mü? Çok güzel bir gol. Bir kere bir kere arkadaşlar bir tane daha bir de. Bir tane önemli. Sadece iki tane onlar da dayım. Onlar da dayımla. Onlar da dayımla şey. Evet şimdi o gün sekiz. Ben saattir onun farkında değilim. Ben de bir gol yedim. Sıfır oldu. Ben de gol atarsam. Anam. Hadi. Yes. Son bir tane bak işte. O iki oldu maç bitiyor arkadaşlar. Arkadaşlar ikinci söylüyorum şimdi. Şöyle ben diğer arkadaşlar hemen geliyorum. Şöyle maç. Arkadaşlar gerçekten gol. Ya burada bu bir ama benden daha çok çünkü. Ne diyorum lan bana?
Canım. Uy, arkadaşlar gördünüz arkadaşlar bak. Yine gol. Aa! Kafama tekme atarsın ha. Anlam bunu. Ben de senin kafana tekme atarım biraz. Sonra gel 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 kafana tekme atayım istiyorsan gel. Nerede nerede zaten? Ben kafana ama tekme mi attım? Ama hayır, ben senin kafana tekme mi attım? Hayır, olamaz. Böyle bir şey olamaz, böyle bir şey. Hadi ya. Sen sen ya. Değilim dersen ölersin. Hayır dersen ölersin. Şimdi ben de öleceğim. Dört gol yemişim adamlar. Adamlar. Kaç gol yemiş? Ben beş gol yedim Allah Allah. Bir daha gol. Ben de buna bak. Ay kaç ben yemem. İşte bu kadar. Kendi kalesine gol. Olmuyor. sekiz altı maç bitiyor. Arkadaşlar. Arkadaşlar bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum ve bay bay.